Ay ne kadar da güzel bir gün. Günaydın. Günaydın babuşçuk. Ay gideyim de annemi uyandırayım. Bye. Ay, çok güzel bir gün. Bugün Cadılar Bayramı. Unutmuştum az kalsın bugün Cadılar Bayramı. Anneciğim. Hadi uyan bugün Günaydın anneciğim de bugün Cadılar Bayramı.
Evet kızım.
Hadi gel kahvaltı hazırlan ondan sonra hemen bir şeyler yapalım. Ben de sen kahvaltı hazırlayana kadar şurada biraz oturayım anneciğim. Ne var acaba televizyonda bugün? Anneciğim yemek hazır mı?
Söyleniyor.
Ben de bakayım dolapta neler var. Tamam kola var. Annemden gizli kola içeyim bu akşam. <laughs> Dur dur dur. Babuşçuk günaydın bu arada tekrardan. Ay tavşana bayılıyorum ya. Şu brokoliyi çok tatlı yiyor böyle. Yo yo çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı oluyor öyle. Komiğime gidiyor ya. Hep gülüyorum bu filme. Allah'ım.
Daha yemek hazır.
Aha geldim anneciğim geldim. Hadi. Anneciğim bu kahvaltı varlığı seviyorsan bu tavuk. Anneciğim Allah'ı seviyorsan böyle kahvaltı mı olur ya? Güzel kahvaltı istiyorum. Cadılar Bayramı'nda beni asla ağlatma. Valla bayağı bir ağlayıp başında şişeyim.
Hangisi sabah yemeği?
Allah'ım ya bir bebek bile biliyor. Annem nasıl bilmiyor ya yapıyor. Anneciğim bak şimdi gel dolaba göstereyim.
Tamam.
Hani şurada şöyle bir şey var ya. Görüyor musun? İşte o tam bir kahvaltılık. Anlıyor musun şimdi?
Anladım.
Tamam hadi şimdi sofraya koy. Ben bekliyorum seni. Ay, ay, bu yayı oturmak istemiyorum. Şuraya oturacağım. Yemek, yemek, yemek. Getiriyorum ben aşkım.
Getiriyorum.
Hey, sonunda düzgün yemeği seçtin ya. Acaba orada mı yapayım? Sonunda ya. De kendi önüne koy. Tamamdır hadi ye yemeği de. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Bitti anneciğim benimkisi de.
Markete gidiyorum ben de.
Tamam anneciğim, sen markete git, görüşürüz.
Görüşürüz.
Tıy tıy tıy. Biraz şurada biraz daha televizyon izleyeyim ya. Kanal değişti ya, bunu hiç sevmedim ya. Aa, brookhaven Lisesi. Yok bu liste. Oy bu çok korkunç, korkayım. Ay bu çok tatlı, bunu izleyeceğim. Ya madem bugün Cadılar Bayramı, ben de Cadılar Bayramı gibi giyineyim. Ay ya da ay, hiç giyinmeme gerek yok. Evde yat yat oturayım ya. Ay, aa, kapı çalıyor sanayım, annem geldi. Annemi çok özledim. Aa, sen kimsin?
Küçük kapıyı aç da hem seninle oyunlar oynayız.
Bir dakika, sen Cadılar Bayramı için mi giydin ya? Çok güzel olmuşsun. Yani neyse gel hadi giy, kapıyı açtım çıkın.
Tamam. Gel küçük kız, seni de çağıracağım.
Ya hayır, hayır anne yardım edin. <laughs> Yardım edin. Ne olur yardım edin. <laughs>
Şimdi seni bir cadı bebeğini dönüştüreceğim.
Ay abişim inşallah bir şey olmaz.
İşte oldum küçük kız.
Vay canına mabuşum, görüyor musun? Çok güzel oldum. Ama hala çok korkuyorum. Ben şöyle bir kaçayım.
Korkma korkma.
Eyvah. Neden kork?
Evimi dilitledim. Hem de sımsıkı.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Yardım edin. Aa, kimse yok mu? <laughs>
Dedi çıktı.
Ben bir kaçayım.
Kaçamazsın.
Allah'ım yarabbim. Şuraya saklansam. Aa, burada bir yer varmış. Şöyle saklanayım. Allah geliyor sanayım. Allah bu yana da geldi. Allah'ım ya Rabbim.
<laughs>
Allah'ım hayatımın en kötü gününü yaşıyorum. Allah'ım ya Rabbim.
Neredesin düştü?
Ay şöyle saklanayım şuraya.
Hayır, burada değil. Burada da değil. Aman Allah'ım. O da nerede ya?
Ay şöyle ben bir acaba
Onu ben bir
bahçeye çıkayım. Ay kapı açılmıyor.
bahçeye çıkacağım.
Aa, ay şuraya saklanayım ya. Burada beni asla bulamaz. Sehpanın arkasında beni asla bulamaz ya.
Duydum seni.
Allah Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Şöyle ben bir giyeyim şunun içine. İnşallah beni burada bulamaz. Allah'ım buzdolabının içine giyeyim daha iyi. Çekil.
Diş.
Ay ay ay. Ay ya. Ya çok korkuyorum. <laughs> Ay burası da taştan yapılmış iğrenç.
Küçük buzdolabın içine de.
Şurada ay burası neresi? Ay ah! Burası neresi böyle? Vay canına. Burası da neresi böyle? Çok korkuyorum. Burada bir kitap var. İçinde bir şey yazıyor. Buradan kurtulmak Aa.
<laughs>
Eyvah. Aa!
O benim tabağım.
Allah'ım kaçsam iyi olacak. Allah. Bu yatak. Oh, sonunda bulamaz beni burada. Buradaki gizliyi biliyor tabii. Anne.
Neredesin?
Eyvah. Şuraya da saklanayım yine. Ya çok korkuyorum Allah'ım ya. Bu nasıl bir şey olabiliyor Allah'ım. Allah bu yana doğru geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım saklan Lale, saklan saklan saklan. Anne. Allah ben de iyi geldim.
Çıktı vermiyor ya. Kızım ben geldim. Neredesin? Bütün evi aradım. Bu kızım nerede ya? Ben şu Malefis yakalamasın olmasın. Yakalamış olmasın. Vay vay. Televizyon açık kalmış. Çatımı açtı. Ben bir şu Malefis'in yanına gideyim. Ay benim çok tuvaletimden ya. Ben tuvalete gideyim.
Ya çok korkuyorum. Buradan bir şekilde kurtulmam lazım. Mavişim sence nasıl kurtulabilirim? Ya 3 saat oldu. Bu kadın nerede ya? Yani bu cadı nerede ya? Tamam ya. Tuvalet buradaydı. Giyeyim bir bakayım. <gasps> Bu cadıya ne olmuş böyle? Eyvah. Hiç üzülmedim ya.
Neyse, ne olmuş bu kadına böyle? Ay eyvah, şunu ben bir şey alayım da şu ya da bir yere falan koymayayım ya. Ben bir salona ineyim. Salonda belki birisi gelir, onu bekleyeyim. Yardım edin.
İyi misin canım kızım?
Anneciğim. O cadı böyle cadı kötü kadını sen mi öldürdün?
Evet.
Ya canım anne baltayı bir yak ya.
Tamam.
Yüzümüze gözümüze saplayacak. Gel gel hadi hadi sarılalım.
Canım kızım.
Seni çok özledim anneciğim.
Ben de seni.
Gel şöyle şu karşıma gel ya, boyum yetmiyor da sana. Gel, ay canım anne, ay ay. Anneciğim hemen evimize gitmek istiyorum.
Burada kızım kıyafetin de şapkan çok güzel olmuş.
Anneciğim bu arada hatırlattın. Cadı böyle yaptı ama hatırlattığın için teşekkürler. Şöyle bir şey var. Şimdi bu kıyafet, saç, şapka ve etek benim oldu. Neden? Çünkü artık o öldü. Beni de böyle bir şey yapmıştı. Artık benim değil. Hadi evimize gidelim anneciğim.
Tamam.
Ay, ama kapı kilitli, nasıl gideceğiz?
Anne gücü.
Aa, ay anne gücü de biraz güçlüymüş ya.
Dilitliymiş evde.
Ay aynen öyle orada kalsın. Kapıyı açamıyorum anne, yine anne gücü yap. Aa yaptı yine ya. Anneciğim hadi artık uyumaya gidelim. Benim çok uykum geldi.
Tamam.
Pijamalarımız çok güzel biliyorsun değil mi Cadılar Bayramı için kendimize bir şey dikmiştik. Benimkisi de yukarıda kaldı. Yukarıda giyeyim. Anneciğim banyoda giyinelim hadi gel.
Evet.
Hazır mısın anneciğim?
Evet.
1, 2, 3, çok güzel olduk.
Evet.
Aynı giyindik. İkiz gibi. Anneciğim çok güzel olduk değil mi?
Evet.
Neyse hadi uyumaya gidelim artık.
Tamam.
Gel öpeyim seni. Bak. Hadi uyumaya gidelim.
Tamam.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler.
Hey bu arada gel havuçuk seninle oynayayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Abone olun. Bye bye.
Bir de study'ymiş.